Merhaba, merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yanımda Batuhan var.
Hadi kılıç lazım.
Nerede kılıç? Nerede attın? At kılıç, at kılıç. Varsa. Fazla kılıç var mı? Fazla kılıç. Neredesin lan? Ha, gördüm. Tamam gel kanka. Kanka şunu kessene bir ya. Arkamızda adam var yarım saattir. Şu şu. Şunu kessene kanka. Bana, beni kesme şu şu. Oğlum. Ha, Türkmüş.
Tamam mı? Tamam mı? Böyle bu.
Tamam. Öylesine vurdum.
Abi Türkmüş işte daha güzel.
Aynen.
otuz tane Türk
Biz geçen gün Türklerle bir şey yaptık bu serverda. Bir ittifak yaptık yedi kişi, yedi sekiz kişilik abi. Kılıç var mı?
Yok abi. Olsa vermez mi?
Ya belki chest'ten çıkmıştır diye düşündüm de yani. Kılıç gerekiyor abi. Bu oyunda kılıç şart. Hani kanka chest buldum ama boş ya.
Ben, ben
Kanka şurada. Kılıç mı? Niye? Giysen. O insan bana onu verir lan. Ayakkabı daha iyi. Kanka o chest bende. Abi kılıç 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 kılıç. At, kılıcı aldım. Ve demir kask çıktı bu arada. Demir kaskı da taktım.
Gel abi.
Geldim. Sana sana altın kask atayım mı? Evet. Oğlum kaskın yok.
Ben yazık.
Adama kask attım. Neredesin? Geldim geldim geldim. De parkurum kötü lan benim. Neredesin? Batuhan. Neredesin oğlum, ben seni göremiyorum. Neredesin? Ha, gördüm. Vurma.
Yemek isteyen var mı?
Ben. Yemeğim yok. Ha, varmış lan.
Hadi gel. Ormana ormana.
Efendim ben. Ne?
Oğlum ormana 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 gideceğiz.
Abi bak yürü. Kaçırsın.
Nerede? Kılıç çıkarsa adamı at.
Abi burada iki tane
Ben de chest gördüm ama boşaltmışlar. Galiba onu sen boşalttın.
Neredesin sen?
Golden Apple versene bir tane abi var.
Nerede var?
Ha. Patates için teşekkürler. Akşam yemekte yerim. Abi dur ben şuna bir giriyorum. Belki chest bulurum. Abi ben bunu nasıl, nasıl tırmanacağım ya?
Abi.
Boş ver ya. Gerek yok, gelin. Aç kapı, açıyorum kapıyı. <laughs> Abi kazanamayacağız gibi duruyor ama.
Abi yok. Ben ya benim videom başlıyor bu arkadaş. Üç kişi.
Abi demir, demir kask atayım mı? Adama kılıç atacağım çünkü. Abi ortaya gitmemiz lazım. Dem- demir kılıç yapacağım. Neredesiniz?
Ortaya geliyor.
Ya ortaya nasıl gideceğimi bilmiyorum. Neredesin sen? Hayır, o şey şeye gel. O değirmene gel. Az önce kapısından girdiğimiz var ya, oraya gel. Abi gelecek mi? Hani az önce içine, içine girmiştik. Sen nereye gittin adam?
Sen neyi verdin?
Yanındayım, kapısının önündeyim. İçinde değilim. Neredesin? Sana demir kask atacağım.
Evet,
Tamam bizim adamı atarım o zaman. Gel. Oğlum sana da demir kıl demir kılıç yaparız.
evet.
Ortada buluşalım diyor adam. Ortada buluşalım diyor. Tamam. Kanka ortaya git. Ortayı bulmaya çalışacağım ben.
Abi siz var ya adam ayrını verdi. Geri zekalı.
Ben de ayrım var mı? Söyle.
Ortaya, ortaya gidiyoruz. Biz. İzel, İzelki buldum. Ortaya Tamam ortaya git.
Geliyorum abi.
Biz, biz İzelki'yle ortaya gidiyoruz.
Ulan ne getirmiş?
Baba. Kanka seni de gördüm. Arkandayız. Kanka arkandayız, bekle. Orta orası mıydı? Ben demir kılıç yapıyorum ikimize de. Demir kılıç nasıl yapılıyordu lan?
Demiri verdim adama.
Aa, demir kılıç yaptım sana.
Abi sen ayrım var mı?
Yok, ben şimdi demir kılıç yaptım ya ikimize de. Bir tane var, bir tane var. Dur ona da ayrı kılıç yapayım.
Abi şu garibana yap abi ayrım kılıcı.
Kime yapayım?
Şu garibana bak.
Oğlum zırh atın ya, zırhsız kaldım. Oğlum yarım saattir zırhsız kaldım ya. Birisi zırh atsın. Sizin zırhlar güzel.
Abi.
Eyvallah.
Adam burada, adam burada, adam burada, adam, adam.
Adam mı? Nerede?
Baklı, baklı adam.
Bekle ben keserim belki onu. Yok adam bug'lı. Vurma lan. Yemek var mı? Gel. Aga öldürsek mi lan?
Abi on saniye kaldı.
Chestler yenilendi. Ender Pearl geldi.
Abi abi. Abi şunu alın hemen.
Ver. Gerek kalmadı yaz.
Abi sana etrafı sesleri de topluyor. Abi sana topluyor.
Abi sen neredesin? Etraftaki chestleri mi topluyorsun? Abi deathmatch'e kalsak süper olacak. Diğer adamları bulalım lan bence ya.
Zaten geçelim. Oğlum işte ya.
Neredesiniz?
Abi sen ortada bekleme.
Ortaya gelin acil.
Yukarıdan açık top. Abi yukarıdan ileride ortada.
Ben de geliyorum, ilerle, ilerleyeceğim. Bir tane chest'e gereksizlerimi boşalttım abi. Oğlum neredesiniz? Oğlum ortaya gelin.
Abi sen ortada.
Ortada mısın?
Abi. Geliyorum.
Söyle adam o da gelsin.
Adam.
Fazladan item var mı?
Ne?
Item fazladan. Adam var ortada.
Abi
Adam var ortada. Kesiyorum, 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 kesiyorum. Kesiyorum, kesiyorum, kestim. Ortada adam kestim. Yay, yay çıktı.
Abi.
Adamdan, adamdan yay çıktı abi.
Abi sen yoksun lan.
Ama iki ok var işte.
Ben de çok.
Bekle pantolon. Abi Golden Apple varsa at, canım iki, ka iki kalbim kaldı.
Abi adamım. Bu benim.
Oğlum atmıyorum o zaman yayı ya. Açım ben. Aç. Pardon ne açı? Şey canım iki kalp diyorum. Adam kestim diyor.
Hayır ben.
Eyvallah. Abi adam bizim eşyalarımızı almaya çalıştı ya. Abi şu an en iyi zırh kimde, bende. Abi hepimiz demir kılıcız yalnız. Hepinize de ben yaptım. Değerinizi bilin. Hadi gelin. Abi de iki tane de ender incim var. Adam gelir gelmez üstüne fırlatacağım. Ha zırh atayım mı lan şeye bizim adama? Gel lan gel.
Adamı ben. Çok çok çok. Sen beni böyle saçmalıyorsun. Çok adam.
Sende ender pearl var mı?
Evet ben.
Tamam atıyorum adama.
Abi.
Abi şuradaki adam bu, buradaydı, nereye gitti lan? Abi bence gidip adam bulalım şimdi.
Abi.
Gelin adam keselim abi. Ben az önce bir adam kestim ortada da. Adam şey hatırlamaya çalışamayacağım çünkü çok. Adamlar M C S G almış lan kamyonetin üstüne.
Çubuğun var mı?
Var mı yok mu? Yok. Gel, gel yanımıza Fey. Adam bulursak keseriz. Adam, adam da tahta kılıç vardı, kalbime iki kalp bıraktı lan. Yalnız galiba bana dedi. Bana bakıyor şu an.
Abi ben kılıç buldum.
Abi deathmatch'te birbirimize vuracak mıyız?
Helal. Yalnız
Aynen. Kaç dakika olmuş? Duyamıyorum ki kaç dakika olduğunu. on altı ha tamam. Yok lan uzun. Arkadaşlar İzelk iyi oynuyor gerçekten. Abi gidip adam bulacağım ben ya. Git ormanlarda falan yoktur muhtemelen. yüzde doksan olarak ormandadır gerçi de. Koş koş koş. Adam beyaz ortaya gidiyoruz diye de. Abi ben deathmatch'te direkt adamın arkasına Ender Pearl atacağım. Sen? Abi benim bilgisayar bug'a girdi. Ah, tamam düzelttim. Ortada adam gelir şimdi. Az önce ben zaten ortada kestim diyorum ya. Abi adam var. Adam var, adam var. Yanıma gelin. A- adam var. Arkamda, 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 arkamda. Evet ama adam beni kesti. Kesti beni abi ya. Abi adam benim eşyalarımı giyecek şimdi. Ben size adam var diyorum. Adam deathmatch'i... Arkadaşlar şimdi Batuhan ve İzelk'i izleyeceğiz. Evet, deathmatch başladı. Phoenix öldü. İzelk ölmedi abi. İzelk dayan. İzelk dayan. İzelk kesti. Kesti mi lan?
Şu adam ne yapıyor lan, hala bug'da. Oha vuranlar biliyor. İzel işte benim Swag Gamer öldürdü abi.
Abi ben de yok.
Oha abi. İzel dayan.
Güzel. Güzel güzel. Yok yani. Yok yaylı adam.
Abi bak adam kaskını takmış ya. Kaskını takmasa İzel kalırdı. Adam başta yayla sıktı, yoksa keseceydim de adam yani. İzel öldü mü?
Adam ilk başta adam ikinci oldu. Ben
Arkadaşlar videomuzdan bu kadar, beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayınız.